TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli işletim sistemi Pardus'u yaygınlaştırma çalışmaları devam ediyor. Birçok kamu kurumu ve okullarda kullanılan Pardus'u öğrencilere öğretmek amacıyla Samsun'da eğitimlere başlandı.
Hocamız da söyledi, özgür yazılımlar.
Ülke genelinde yazılım özgürlüğünü sağlamak amacıyla çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. TÜBİTAK tarafından yerli yazılım Pardus işletim sistemi de bunlardan biri. Pardus işletim sistemini öğrencilere tanıtmak için Samsun'da eğitimlere başlandı. Kentteki eğitimlere farklı liselerden 160 öğrenci katıldı.
Lise öğrencileri Türk mühendisleri tarafından almış oldukları eğitim sayesinde yerli yazılım olan Pardus'le tanışma imkanı buluyor.
Dosya sonucumuz aynı olursa ne olur? Bir kapataç yaptığınızda diğeri de. Burada Pardus işletim sistemini yönetme, daha doğrusu sistem yönetimi eğitimini alacaklar. Bu eğitim boyunca bir sistem yönetiminde kullanıcının ihtiyacı olan temel araçlar neler, bunları nasıl kullanmaları gerekiyor? Bunlarla ilgili eğitim dersleri gerçekleştireceğiz.
Eğitimlerle gençleri milli yazılımlara teşvik ederek yeteneklerini geliştirmek amaçlanıyor.
Türklerin geliştirmiş olduğu Pardus işletim sistemini yakından tanımak ve ileride bu işletim sistemini geliştirebileceğimi düşündüğüm için bu programa katıldım.
Türkiye'de bunu yaygınlaştırmamız ve kullanmamız gerekiyor. Özgür yazılı olması çok önemli bir şey. Bu yüzden ben de bu eğitime katıldım. Burada eğitim almaktan çok mutluyuz.
Pardus yazılım eğitimleri il genelinde devam edecek.